Herkese merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Evet, BIST yüz tarafı birazcık daha kararsız ama e, en azından e, pozitif e, bir günle başladık. Şu ana kadar da pozitif devam ediyoruz. Gün içerisinde on bin beş yüz puanın üzerine çıktık ama şu anda on bin dört yüz yetmiş iki puandayız. on bin dört yüz otuz puanı da gördük endekse. Bakalım birazcık daha sakin bir gün gibi görünüyor. E, bakalım sonuç kapanışı nasıl yapacağız? Kapanış da önemli bizim için. Şöyle baktığımızda gün içerisinde kimler alıyor, kimler satıyor onu göstermek istiyorum. En büyük alıcı Garanti yedi yüz dört milyonluk alımı var. Q N B'nin dört yüz kırk milyon, İş Bankası'nın dört yüz yirmi milyon, H S B C'nin dört yüz doksan milyonluk alımları var. Buna karşın satış tarafında Bankof iki milyarlık satışı var. Yapı Kredi'nin dokuz yüz elli milyon, A bir Kapital'in altı yüz milyonluk satışları ön plana çıkıyor. Tabii Bankof'un iki milyarlık satışı var ama endeks, e, artıda durmaya e, çalışıyor, ayakta durmaya çalışıyor diyebiliriz. Şöyle baktığımızda halka arz hisselerinde, e, ne var? Damla Kent'e bir bakalım. E, Damla Kent'te biliyorsunuz hafta sonu çıkan, e, Damla Kent projesiyle alakalı iptal kararı. Onunla alakalı da bilgilendirme verdik. E, piyasada yok, taban olacak. Günlerce taban gidecek ama en son videoda herhangi bir taban olmaya sebebiyet verecek bir haber değil. Bunu, e, zaten, e, arkasında, e, kamu olan bir, e, kurum için böyle bir ihtimal vermemiştik. Ama, e, yine de düşmeye devam ediyor. E, baktığımızda bugün de yüzde sıfır nokta altmış beş, yüzde sıfır nokta kırk sekizlik düşüşlerle devam ediyor günü ama, e, şöyle baktığımızda beş nokta iki milyon lot alıcılı, altı nokta yedi milyon lot satıcılı. E, yüz milyonlukta bir işlem hacmi var. İş Bankası dört yüz seksen bin lot almış. Philip dört yüz kırk bin lot, Garanti üç yüz yetmiş bin lot, satan da Ziraat altı yüz bin lot, T E P dört yüz elli bin lot satmış burada. E, Emlak Konut bakalım birazcık da herhalde altı liranın altına gelmesiyle, e, oldukça da iskontolu bir hale gelecekmiş gibi görünüyor. E, ama şunu söyleyelim. Yani yedi elli dokuzdan halka arz edilen bir hisseden, e, sertifikadan bahsediyoruz. E, yedi elli dokuz liradan halka arz edilen sertifika şu anda altı lira on beş kuruş. Yani, e, halka arzdan girmeyip şu anda ev almak için halka arzdan girmeyip şu anda alanlar halka yüzde yirmi üçten fazla kârdalar arkadaşlar. Yani gerçekten, e, iyi bir oran mı? E, yüzde otuz otuz beş aşağıya gelirse eğer bu sertifika güzel bir oran diyebiliriz biz buna. Pasifik Teknoloji, evet, e, burada bir Pasifik Teknoloji tarafında bir Tahsisli sermaye arttırım durumu var. Ve bununla alakalı geç, e, dün takipçilerimizden bir tanesi de sormuştu. Onun da bilgisini e, şurada kısaca paylaşmak istiyorum. Burada yaklaşık e, yanılmıyorsam dört yüz yetmiş milyonlu bir tahsisli sermaye arttırımı yapılacak. E, Pasifik Teknoloji'nin kasasında şirket ortaklarından, yani e, tahsis sermaye arttırımını yapılacak olan kişi bir nokta bir milyar parayı nakit olarak kasaya koymuştu zaten. Yaklaşık dokuz yüz milyon daha koyacak. E, burada e, tahsis edilecek dört yüz doksan iki milyon beş yüz bin bir lot varmış. Ama şunu da söyleyelim. Bu lotlar dört yüz doksan iki milyon liralık lot e, halka açık ve e, satılabilir durumda olacak. Onun da bilgisini vereyim. Yani her an bunu satabilir. E, yani buradaki tahtayı birazcık daha yukarı kaldırdıktan sonra ortak e, e, hisse satmaya başlayabilir ama ne kadar kaldıracağını, yukarıya götüreceğini onu da göreceğiz ama hisseyi de şunu söyleyelim. Yani yirmi iki yirmi üç liralardan otuz iki liralara da getirdiler ve endeksin çok kötü olduğu bir dönemde getirdiler. Daha önceden hissenin zirvesi vardı. Halka arzdan sonra otuz yedi T L'lik bir zirvesi vardı. Şu anda oraya da oldukça yakın diyebiliriz. Balsu'ya bakalım. Balsu'da üç yüz doksan dört bin lot alıcılı, beş yüz yetmiş altı bin lot satıcılı. Marbaş yüz otuz sekiz bin lot almış. Bankof beş yüz on dört bin lot satmış. Bulls girişim dört yüz yirmi beş bin lot alıcılı, dört yüz altmış yedi bin lot satıcı. Akbank yüz yedi bin lot almış. Tacirler yüz altmış bin lot satmış. Ee, diğer hisselerde ne var? Kalyon P V yüzde iki artıda sekiz yüz on beş bin lot alıcılı, yüz yirmi iki bin lot satıcılı. İş Bankası yirmi beş bin lot almış. Gelik kırk iki bin lot satmış. Enda Enerji yüz yirmi dokuz bin lot alıcılı, üç yüz altmış bin lot satıcılı. Halk Bankası yetmiş üç bin lot almış. Satan Bankof yüz otuz dört bin lot satmış. Şimdi efsane ikili Vişne Madencilik ve Destek Finans Faktörü'ne geldik. Evet, Vişne Madenciliği yüz seksen liraya kadar düşürdüler. Şu anda iki yüz üç liralarda işlem görüyor ama yani gerçekten temkinli olmakta fayda var. Onu söyleyeyim. Ha, ben buradan trade ederim diyen yatırımcılara bir şey diyemem, alsatçılara, ama ya gerçekten e, iki yüz liralık fiyatlar e, bu hisse için çok çok riskli diyebilirim. sekiz yüz altmış yedi bin lot alıcılı, altı yüz elli yedi bin lot satıcılı. Bankof dört yüz kırk iki bin lot almış. A bir Kapital yüz yirmi beş bin lot satmış. Evet, Destek Finans Factoring uyarılarımı her videoda, hemen hemen her videoda uyarımı yapmıştım. Aman arkadaşlar dikkat edin, aman arkadaşlar dikkat edin, bulaşmayın. Almayanlar için, elinde olmayanlar için bulaşmayın. Elinde olanlar için sakın temkinli olun demiştik. E, bu da e, Vişne Madencilik'te aynı kaderi yaşayacak demiştik ve dokuz yüz yirmi dokuz liradan şu anda taban seviyede yedi yüz yirmi bir liralara gelmiş ve iki yüz bin notta tabanda işlem görüyor. Akbank yirmi dört bin not almış. Yapı Kredi e, ne kadar almış? bin dokuz yüz elli lot. Satan kim? İş Bankası yedi bin üç yüz vakıf. Yani burada Tera bu iki hissede de alım yapıyormuş gibi gösteriyor ama virman yaptığı e, aracı kurumlardan da satış yapıyor. Onu da söyleyelim. Sümer Varlık'ta bunları yine Tera'nın şirketi söyleyeyim ben size. bir nokta üç milyon lot alıcılı, yüz otuz iki bin lot satıcılı. İş Bankası yirmi iki bin lot almış. Bank of elli bin lot satmış burada. Çağdaş Cam'a bakalım. E, dört yüz bin lot alıcılı, beş yüz bin lot satıcılı. İş Bankası doksan yedi bin lot almış. Bank of seksen bir bin lot satmış. Gündoğdu Gıda iyi bir yükseliş yaptı bu da. yüz liraya kadar geldi. seksen dört bin lot alıcılı, altmış altı bin lot satıcılı. İş Bankası otuz yedi bin lot almış. Q N B yirmi dört bin lot satmış. Yine Bahadır Kimya da altmışlarda altmış altı bin lot alıcılı, yüz altmış altı bin lot satıcılı. Philip altmış dokuz bin lot almış. Bank of seksen dokuz bin lot satmış burada. Şöyle bakalım, e, diğer hisselerde çok bir hareket var mı? Çok da bir hareketli olan başka hisse yok. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.